Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Nerede kaldınız?
Ay abla öf.
Ay.
Yani. Aman aman.
Abimgiller nerede?
Ziya abinin yanına gittiler abla kurbanlık bakmaya.
Ey ey ey. Hadi hadi oturun da dinlenin.
Ay. Ay. Ay şuraya çökeyim. Uh. Ay öldüm hala ya, bittim be. Öf, patladım.
Ah, terlediysen su vereyim de iç.
Ha, olur. Ama ben yollarınızdan şikayetçiyim. Ay hiç ortopedik değiller ya.
E, belediye reisinin suçu, onun suçu. Yöre belediyesine biz çok kızgınız.
Ha.
Onun için bizim yollarımızı hiç ne diyorlar, ne yapıyorlar.
Ay kız ne çok akrabamız varmış meğer. İnsan bayramdan bayramı gelince fark ediyor tabii. Gez gez bitmek bilmiyor kız.
Al bakalım suyunu ha.
Teşekkür ederim halacığım, ellerin dert görmesin.
Görsün görsün, hiçbir şey olmaz. Ah, bu eller senin işediğin günü gördü. Genç kız oldu, koskocaman oldu.
Ya, kusura bakma halacığım. Hep söylerim bebeklik hali. Ya kasıt unsuru yoktur, tutamamışımdır. <laughs> Artık endişeye mahal yok. <laughs> Çişimi söyleyebiliyorum. Ver elini bir daha öpeyim halacığım.
<laughs> El bayramın mübarek olsun, el öpenlerin çok olsun. <laughs> Benim üzüm gözlü yeğenim benim. <laughs> İstersen sana baklava vereyim ye.
Yok hala.
Fındık vereyim ye.
Teşekkür ederim.
Çörek vereyim ye.
Aa.
İstersen bahçelere git. Erik yi, çağla kopar, marul yol. <laughs> Kurban eti neredeyse gelir. Gazoz iç. Dur ben sana bir şey hazırlayayım da getireyim. <laughs>
Ya hala vallahi zahmet etme, eksik olma ya. Geçen sefer bayram adı altında mide fesatı düşenlikleri düzenlediğinizde çok sonra anladım.
Kız sen de uzatma Sıdıka. Ay iyi ver bir kişiye ayol, ne var?
Anne saçmalama ya. Geçen sefer yediklerimi eritip sindirim sistemimi toparlamam tam iki ayımı aldı be.
Ay hakikaten kız. Ay halan yine böyle ikram saldırısında bulunacak. Ben kaçıp kendimi kurtarayım Sıdıka.
Ne?
Beni sorarsa baban yine bir şey sormaya gitti dersin.
Ya, beni halamın baklava, börek ve kışlık erzağıyla yalnız bırakma. Şimdi hepsini zorla yedirmeye çalışacak.
Kusura bakma Sıdıka. Yani sen benden gençsin çocuğum. Önünde halanın sana yedirdiklerini sindirecek kadar upuzun yıllar var. Hadi ben gidiyorum. Kendine iyi bak Sıdıka.
Ya yapma anne ya, ya lütfen ya. <laughs>
Al bakalım. <laughs> Bak cevizli sucuk getirdim, ye.
Hala ciddiyim bak. Sağ ol, ha? Yemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Bak bak ama dut kurusu iyi. Zeka açar, kuvvet verir. Bak.
Hala sen beni dinlemiyorsun ki, patlayacağım diyorum ya. Bak.
Ye ye.
Büyük dayımlar, kalfa babamlar, habbe anamlar, fıkat ninemler hepsini de el öperken böyle zorla badem, şeker, baklava, börek, keşkek hepsinden yedirdiler valla. Hani şuradan bir tane kabak çekirdeği yiyeyim, uzlaşalım ha.
İnsan bir çekirdekle doyar mı? Kuş musun sen? Bak, bak ne güzel tereyağı. En güzel tereyağı. Dur dur kız. Aa, makroda, mikroda, Migros'ta, kontinente, Götz'ünde hiçbir şeyinde yoktur bak. Sizin İstanbul'da nerede hormonsuz? Ha, nerede? Bak bunlar çok güzel, çok güzel. Akıl açar, kuvvet verir.
Hala ya sağ ol, teşekkür ederim de anlatamıyorum galiba. Bak istemiyorum, iflak ederim.
Aa kız yine, <laughs> yine eşeme ellerime. Hadi koca kız oldun artık, otur bakayım. Otur şuraya. Otur bak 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 bak. Ha, bak bak bak. Alınırım bak. Gönül korun bak. Seni bir daha bu kapının eşiğinden içeri koymam. El alemde ne yersen ye. Halanın evinde bayram günü yemek olmaz.
Ahirette bile boynuna sarılırım. Al, ye, ye. Heh, he, hepsini ondan yeme, doyacaksın. Az bak biraz daha, biraz kayısı da ye. Al, al bak akıl açar. Kuvvet verir. Al bakalım bundan da ye. Bak bak bundan da ye. Bu çok iyi. Bu çok akıl açar.
Evet hala, evet hala. Tamam mı?
Ha, ne güzel ne güzel kızım. Bak bak bak. İncir çok iyi gelir. Çok bağırsaklara çok iyi gelir.
Evet hala.
<laughs> Ceviz yer misin? Hı?
Ay hala, bak hatırın için bir değil birkaç şey birden yedim, tamam mı? Ama artık çarpıntı geldi. Yani böyle alev yutmuş, kor halinde mangal kömürü yemiş, kümes teli çiğnemiş gibi yanıyor midem ya bak. Fena oluyor. Hem artık zekam da açıldı. He, bak.
Bak bunlar zeka için değil. Bu babaannenin demi, değirmen başına ektiklerinden bunlar. Yi yi bak çoluk çocuk yesin mutlu olsun da onu düşünsün diye. Yi yi kız ha.
Ya dur hala, ben kabuğunu şey edeceğim daha ya. Ay, dur.
Yi yi bunlar zeka açar kızım yi.
Tamam tamam.
Al bak bundan da yi. Bu da babaannenin şeysi için.
E, demin yediğim de bir cevizdi. Aynı konuyla ilgili olarak yemiştim.
Ya bu öbür. Yeri başka. Büyük annem bunu kendi el ceviziyle kenarına dikmişti, nehrin kenarına ya. <laughs> Torun torba geçerken yesin de ona dua etsin diye. Mekanı cennet olası.
Ay bakalım. Midem çok kötü. Ölüyorum bak.
Ya, süt iç, içine ekmek doğrayayım.
Kılıç var mı kılıç? He? Doğrudan onu yutayım, midem delinsin. Erzağa yazık.
Cam kırayım onu ye. Buzlu cam, serinlersin. Densizlik etme halaya. İnsan hatır için çiğ tavuk, canlı ibik ısırır ha? Şunun şurasında yeğenimiz geliverecek diye pişirdik, taşıdık, izzeti ikramda bulunuyoruz. Ha? Misafirperverlik göz.
Ülserperverlik diyecektin herhalde, değil mi?
Ondan deme halaya, bundan ye.
Ay Allah, benim de bir vasiyetim var. Mide fesatından şurada ruhumu teslim edersem... ruhumun anısına yüz elli kazan helva pişirin. Hepsini yiyeceksiniz, tamam mı? Yedikçe beni hatırlarsınız. Tek bir lokma bile kalmayacak. Vallahi hortlar boğazınıza tıkarım. Misafirperverlik falan değil ki sizinkisi. Resmen eziyet. Misafirin canına kasıt var resmen. Ay, yani senin hatırına yediklerim bir şey değildi. Babaannemin diktiği her ağaç için bir tane meyve yemeye kalksam.
Zıkkım ye. Bir daha da elimi öpme, çek git çişli kız. Bak kapı çalıyor, git kapıyı aç bakayım.
Ah. Ah. Ya. Ah. Kız. Öldüm ya.
Şşş Sıdıka al şimdi bunu.
Hı, ah. Al bak ceviz ye. Bak bak. Kuvvetlenirsin, aklın başına gelir. Baba bak kayısı da ye. İstersen bahçelere çık. Orada erik var, çağla erik var, yersin, marul yersin. İster misin oğlum? Al biraz tereyağı da ye. Aa güzelim, sana bir tane bohça yapayım da ye. Ha. Ah güzel oğlum benim, kara oğlum. Al. Al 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 bak bak bak. Bir tane kayısı koyayım içine. Aa dürüm yaptım bak, al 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 al. Al bak biraz da fındık fıstık da ye. İyi gelir sana leblebi de ye.
Yaşasın halam kendine yeni kurbanlar buldu.
Ah bak bak işte kendi elimle yaptım, al bak bak.
Ye oğlum ye, samim yiyeceksin. <laughs>
Kız, abimler döneydi de siz kalsaydınız ha.
Aman abla bunlar erkek başına hiçbir işi beceremez. İnşallah bir dahaki bayrama gene geliriz.
E olsun, Sıdıka bakar babasına, ben zaten onu istemeyeyim.
Aa, aman abla. Ay sen küs müsün hala buna? Vallahi çocuklu çocuk oluyorsun yani.
He.
Ay sen bunun evde yaptığı şeyleri bir bilsen. Bu hiç kalır hiç. Ay şimdi zaman çocukları hepsi böyle abla.
Ben de şaka ediyordum zaten. O benim sevgili üzüm gözlü yeğenim. Gel kız buraya. Gel sana bir şey diyeceğim. Hatırladın mı söylediklerimi? Hatırladın mı?
Aa, tabii. Bize verdiğin erzakların bir bölümünü elli kilometrede bir trafik levhasının altına saklayacağım. Böylece evden kaçışlarında yüküm fazla olmayacak. <laughs>
Aferin kız. Bak ne unutmayacaksın?
Tamam lan.
iki yüz kilometre başında bir tane piknik tüp bırakacaksın. Unutma. <laughs>
Hadi bize müsaade enişte. Bunların lafı bitmez nasıl olsa.
Ha, güle güle.
Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi güle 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 güle
Abi, abi az
Hadi kız.
güle.
daha unutuyordum. Az daha unutuyordum. Bak sizi ne ördüydüm.
O ne Allah? Ne bu?
<laughs> Kala kala. Televizyonda gördüm. İstanbullar arabalarına koyuveriyorlar. Kazadan beladan saklasın diye.
Ee, iyi, iyi, iyi.
Ha.
File bekçisi, file bekçisi.
File bekçisi.
He he. Samim, asıver lan şunu.
Hadi az az oğlum.
Eline sağlık şetari.
Hadi. Hadi kara oğlum benim.
Ben de ne zamandır bir tane alayım diyordum şundan.
Ha. Hadi hadi.
Hadi, hadi.
Abi.
Hadi oğlum güle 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 güle.
Abi bekleriz yine abi.
Hadi, hadi, hadi.
Selametle. Hadi güzel üzüm gözlü kızım benim. Üzüm gözlü kızım. Hadi ah canım.
Hadi kızım güle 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 güle.
Beklerim seni de. Gel de biraz istirahat et, mi?
Tamam tamam hadi bakayım hadi.
<laughs> Hadi hadi. Hadi hadi.
Bay bay.
Yavaş yavaş gidin hadi.
Aa, dur be yavaş be.
Yavaş yavaş gidin, yavaş yavaş. Hadi hadi.
Dök dök dök.
Hadi hadi geçsin de öyle, geçsin de öyle. Hadi hadi. <laughs>
Bak bak takıyor takıyor. <laughs>
Takıyor bak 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Hoppa.
Hadi bakayım güle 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 hadi. Hadi hadi.
Aa, o ne biçim sollamak lan öyle? Hı, kasap yoktu, çırağı verdi herhalde ehliyeti. Baba sen uyma onlara ya, işaret falan yapma öyle baba.
Sus kız sus, karışma sen. O bize dokunmaz. Hedefe kilitlenmiş gidiyor, görmüyor musun? Anca sıkışınca durur. Hay senin dingiline.
Ha, iyi ki şöyle bayramda yollara falan çıktık ha. Senden hiç duymadığım küfürleri, annemden hiç bilmediğim duaları öğrendim. Böyle Allah'a emanet nötr halde gidiyoruz. <laughs> Trafik kurallarına göre senin küfürlerinle annemin duaları birbirini götürüyordur herhalde. Baba ya azıcık yavaş git ya. Bak annem arkada transa girmiş. Korkuyor kadıncağız.
Bir dahaki sefere balonla seyahat edelim Zekeriya. Hem uçarız hem daha emniyetli olur.
Hı? Ne diyor kız anan?
Hiç, balon istiyor.
İyi, Susurluk'ta alırız. Şimdi duramam.
Ee, Susurluk'ta Mercedes'e de bakalım mı baba? He? Mahallede anlatırız. <laughs>
Ha baba baba yavaş. İçişleri Bakanı helikopterle trafiği denetlemeye çıkmış. Vallahi ceza yazarlar.
Ay kız keşke biz de helikoptere binip döneydik Sinop'tan. Böyle, havadan böyle ferah ferah.
Hı? Ne diyor kız anan?
Hiç, İçişleri Bakanı olup helikoptere binmek istiyor.
İyi, Susurluk'ta yapar çişini. Şimdi duramam. Helikopteri de oradan alırız.
Tamam.
Ne diyor kız anan öyle düt düt düt? Ne istiyor?
Annem değil, arkadaki araba yol istiyor baba ya.
Aman be kadın. Çocuk gibi ya. Hay yoluna, hay balonuna.
Aman.
Aman baba, o Susurluk'ta kamyonla Mercedes'i unutmayalım ha. Bakarız değil mi?
Abi konuşup durmasana ya. Sizi dinleyeceğim derken kafası karışıyor herifin.
Herif deme babaya.
Anam bana herif mi dedi?
Hayır. Yani yanlışlıkla ben dedim de annem de öyle deme babaya dedi.
Ulan Susurluğa bir varalım, bir mola verelim, ikinizi birden döveceğim.
Allah Allah.
Yok yok, siz Susurluğa kadar da rahat vermezsiniz insana. Sıdıka, sen oradan bir tane vur bakayım anana.
Ha.
Ben gözümü yoldan ayıramıyorum.
Aa, anneye kalkmaz baba, tamam mı? Vuramam, olmaz öyle.
Kalkar kalkar. Sen vurmuyorsun ki, ben vuruyorum farz et. Vur.
Ya saçmalama baba.
Kız vur istersen vur hadi. Kocamdır o, döver de sever de, vur hadi vur.
Ya saçmalamayın ya.
Vursana kız.
Hay istersen ben kendi kendime vurayım Zekeriya ha.
Olmaz. Sen yavaş vurursun, Sıdıka vursun.
E baba ben vurayım mı?
Hı.
<laughs>
Tamam, sen Sıdıka'ya vur, annen de sana vursun.
Annem niye bana vuruyor ya?
Ne bileyim lan salak. Sıdıka vursun o zaman, annen de bana vursun.
He?
Al, al.
Yok, bu olmadı. Ulan şimdi görürsünüz.
Ay Zekeriya!
Aa, ya baba niye emniyet şeridine çekiyorsun ya?
Doğru kullan lan. Zekeriya!
Yok, böyle tek tek olmayacak. En iyisi hepinizi ben topluca döveyim. İnin bakayım arabadan aşağı.
Hayda!
Aa, baba ya.
Anne neredesin kız?
Ne var kız, buradayım. Ne oldu? Verdin mi fotoğrafları?
Vermek ne ki, bak aldım bile. Hadi gel de bakalım.
Aa, aman dur patlama, dur dur. Gözlüğümü bir bulayım hele. Nereye koydum? Allah Allah. Kız eskiden böyle miydi? Ya ailecek stüdyoya giderdik ya da eve bir fotoğrafçı gelirdi. Şimdi çatladılar çekiyorsun resmi, yarım saat sonra eline veriyorlar. Ben küçükken var ya ilkokul diplomasına fotoğraf için üç buçuk yaşında stüdyoda poza durdum. Eh mezuniyete kadar ancak yaparlardı.
<laughs> Fena mı işte, ne güzel anneciğim. <laughs> Baskı olayı, ekspres. <laughs> Böyle yirmi dakikada şıppadanak pası veriyorlar. Bak işte hemen alıverdim bayram fotoğraflarımızı. Tap fişi bitir işi.
Yok. Başım döndü Sıdıka he. Ay nereye koydu bu gözlüğü canım? Hı?
Ay anne çatlatma insanı ya. İki saattir gözlüğünü arıyorsun. Gel bak ben bakar bakar sana anlatırım ha. Ay, ekspres baskıyla kazandığımız vakti kadının gözlüğü aramasıyla harcıyoruz ha.
Ya aman. Dur kız be, çatlama ya. Ay sen dokuz ay on gün nasıl durdun benim karnımda, Allah Allah. Nasıl seni ben böyle normal bir şekilde doğurdum Sıdıka? Ha? Ha yani vaktinde böyle o senin aceleciliğin yüzünden ebesiz doktorsuz falan jiletle bir sezeryan falan yapmadım kendime, hayret yani. Hah işte.
Öf nihayet.
İç geçirme kız anneye, aa öp öp falan deme. Bulduk işte gözlüğü, ne var yani? Çekil bakayım şuradan. Heh. Kim bu kız? Ha? Kim bunlar?
Bay Kodak ve karısı anneciğim. Ya mister e, Alfred Kodak'la karısı Suzanna Kodak. Ya anne saçmalıyorsun ha. Ya fotoğrafları içine koyalım diye albüm vermişler. Onun üstündeki resme bakıyorsun. <laughs> Al fotoğraflar bunlar.
Bana bak. Aman şu Kodak Bey'in karısı pek bir böyle kaltağa benziyor Sıdıka ha. Gözlere bak gözlere. Yani kocasına dönmüş böyle ben seni iyi boynuzlarım der gibi bakıyor. Püh kepaze. Yani Allah bu adama sabır versin. Hali çok zor.
Anne inadına yapıyorsun değil mi?
Tamam Sıdıka tamam. Aa ver hadi ver. Aa, bak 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 bu Sinop'taki koç.
Hmm.
Canım benim ne güzel çıkmış. Ben çekmiştim kız.
Ee.
Bu da koç ot yerken profilden böyle çektim. Ay ne güzel.
Evet, her poz böyle böyle. Ha.
Bu da koçlu ağaç yan yana duruyorlar. Ağacın üstünde bahar çiçekleri var kız, ne güzel çekmişim. Oh, ellerime sağlık. Ay, bu da koç ağaçta böyle bacağından asılı duruyor, gördün mü?
Hmm.
Bu enişten bak, koçu şişiriyor. Şu da koçun işkembesi. Kırmızı leğende tütüyor. Ya derisi tuzlanırken.
Ay, vallahi anlamıyorum seni anne ya. Niye on beş poz harcadın ki bu koça? <laughs> İki kare daha olsa kısa film dalında festival bünyesine girerdin. <laughs> Ay ortalık kan revan içinde. Ü. Kasaplar Derneği ödülünü kesin alırsın anne.
Bu herif kim kız? Ha? Sıdıka, el ele tutuşmuşsunuz.
Bakayım.
Kim bu?
Aa, Ekber dayımların küçük oğlu. Peş peşe çekmişiz, filmler üst üste binmiş. O yüzden yan yana gibi duruyoruz. Ya teknik bir şey yani. Ay ben bunu yırtayım. Kimse görmesin. Allah, babam yoksa bunu açıklayıncaya kadar böyle aile albümümüzden benim maket bıçağıyla kazır.
Kız abinin yaptığına bak. Ay kırk yaş yaşlandırmışlar beni be. Ay insan çekerken bir haber verir ya. Gıdıbla göbeğimi içeri alırdım değil mi? Ha? Yok yok, ben bu resmi yırtacağım. Şişman fil gibi çıkmışım ha. Uçamayan balon gibi çıkmışım.
Kız ölümü gör yırtma ver.
Yırtacağım.
Ben o resmi çok sevdim. Vallahi gözlerini böyle bantlar kendi albüme koyarım. <laughs>
O gözünü oyarım ben senin. Edebiyen böyle korsan gibi bant takarsın. Tamam mı? Ha? Yırtıyorum ben bunu. Yırtıyorum ben bunu. Al sana, al sana, al sana şişman fil. Allah kahretmesin. Samim gerizekalısı. Şuna bak kız. Sen çektin değil mi abini böyle ha? Kapkara, Bill Cosby gibi çıkmış nur yüzlü evladım. Çabuk yırt şunu, çabuk.
Kızı.
Oğlan görürse delirir ha. Ay içine talaş doldurur senin. Mumyalar seni vallahi. Çabuk yırt.
<laughs> Vallahi benim bir kabahatim yok anne ya. Bu salak böyle banyo aşamasında negatiften pozitife geçememiştir. <laughs>
Yırt, yırt, yırt. Çabuk, çabuk, çabuk. Sıdıka, burada da eteklerin rüzgardan açılmış kız. Hadi al, bunu da yırtalım.
İyi de anne. otuz altı tane pozdan toplam otuz tanesine çeşitli sakıncalar nedeniyle yırttık. Yok babamın bıyığı yarım çıkmış, yok abim sana kulak yapmış bilmem ne. Geriye birkaç tane koyun anatomisi fotoğrafı kaldı ki onlar da veterinerlik fakültesinin koyuna giriş bir derslerinin ders notlarını süsleyebilir ancak. Gereksiz fotoğraf masrafı yüzünden babam kesin bizi dövecek.
Aman Sıdıka, bize negatifler yandı deriz be.
Ee, gene döver. Niye dikkat etmediniz lan konulu bir iki yumruk yeriz bu sefer de.
Sıdıka, biz de o zaman klasik taktiği uygularız. Herifi rakıya boğarız kız.
Hayır.
İçirip içirip bir hafta herifi uyuturuz he. Bana bak, ben şimdi bu resimleri imha edeyim, yırtayım atayım. Sen de bir koşu bakkala git, bir rakı al gel hadi.
Tamam, anlamaz ama değil mi?
Anlamaz kız.
Niye yırttınız lan bu resimleri? He?
Kız hani anne anlamazdı, ne halt yiyeceğiz şimdi?
Nereden bileyim ben Sıdıka ya?
<laughs>
Kül tablasını çöpe boşaltırken orada görmüş işte resimleri ya. Zekeriya biz yırtmadık anacığım ha.
He. Tamam tamam kes kes hadi. Sen. Demek siz yırtmadınız ha? Sıdıka. Gel kızım buraya bakayım. Gel kızım. Sen şimdi burada bu işkembe leğeninin içinde bu zenciyle ne yapıyorsun yavrum?
Yok öyle baba. Yani yanlış birleştiriyorsun. O onun parçası değil.
Şimdi, ha, demek ben yanlış biri, öyle mi?
Şu şurada. Hı.
Yanlış. Tamam. Safiye. Şimdi sen bu resimde niye rakı rakı kokuyorsun?
Ne?
Ha?
Ne?
Ulan bayramda benden gizli rakı mı içtin ha sen?
Aa!
Alkol karı.
Ay! Zekeriya anacığım ben rakı falan içmedim. Sen şimdi içerken damlattın ya şincicik. Ya.
Kız anne, keşke adam gibi dayağımızı yeseydik ha. Şimdi rakı karışınca iyice Arap saçına
Ne?
Tutmuyor.
döndü her şey.
Bu, bu ne tutmuyor şimdi? Ee, ya bunu ne zaman çektirdik ya? Bu bizim Ekber dayımlarımın oğlan benim bıyığın yarısını yemiş ya. Aa, hiç hatırlamıyorum ya. Abi hatırlasam onu ben bıyığım değil, peynire veririm, onu yerim, bıyığım kalır. Ben vermezdim ben onu. O ben habersiz yedim.
Sızdı. Sıdıka sızdı. Allah'ıma çok şükür ya Rabbim sızdı. Sıdıka. Ha. Hemen şunları yok edelim. Yarın inkar ederiz. Ayıltınca.
Anne hayır ya, kalksın şimdi dövsün bize. Bak yarın sabah her şeyi eksik hatırlayacak, o zaman kim bilir ne yapar. Baba, baba kalk şimdi döv beni baba. Baba alo baba. Baba döv baba. Sevgili günlük. Evvela geçmiş Kurban Bayramı'nı kutlar, sana ve diğer tüm günlüklere sıhhat ve mutluluklar dilerim. Gerçi geride bunu kanıtlayacak bir belge kalmadı. Bütün fotoğraflar yırtıldı ama biz bayramda şetaret alanlara gittik. Bu yüzden ben bir süredir mide fesadına uğramış şişko bir ev kızıyım. <laughs> Eğer halam ikramlarıyla günün birinde bir insan öldürürse buna hiç şaşırmam. Silah zoruyla fazla kalori verip kurbanını rahatlıkla öbür dünyaya gönderebilir. Halamın zorla bana yüklediği kilolardan kurtulabilmem için hesaplarıma göre kırk yedi yaşıma kadar rejim yapmam gerekiyor günlük. İşim çok zor.